ceisareti.com tarafından hazırlanan CE işareti bilgilendirme sunumlarına hoş geldiniz. Sunum 1. CE işareti nedir? CE işaretinin CE'si Fransızca Conformité Européenne kelimelerinin baş harflerinden alınmıştır ve Avrupa'ya uygunluk anlamına gelir. CE işareti malların serbest dolaşımını sağlayabilmek amacıyla Avrupa Birliği'nin 1985 yılında oluşturduğu yeni yaklaşım çerçevesinde uygulanan bir sağlık ve güvenlik işaretidir. CE işareti bir ürün ya da ürün grubunun Avrupa Birliği'nin sağlık, güvenlik, çevre ve tüketicinin korunması konularında oluşturulmuş olduğu ürün direktifleri olarak bilinen temel şartlarına uygun olduğunu gösterir. Ürün direktifleri hangi ürünün ne tür temel şartları karşılaması gerektiğini ve veya hangi performans seviyesinde olması gerektiğini belirler. 1985 yılında hayata geçirilen mevzuatlar başlangıçta EC Mark olarak kullanılırken, bu terim 1993'te yayınlanan 93-68 EEC direktifi ile resmi olarak CE Marking olarak değiştirilmiştir. Şu anda tüm Avrupa Birliği ülkelerinde ve Avrupa Birliği pazarına ürün sunan dünya ülkelerinde CE Marking yani CE işareti olarak kullanılmaktadır. CE işareti ürünün satıldığı Avrupa Birliği pazarında, yani bu pazara Türkiye'de dahil, yasal olarak yer alabileceğinin bir işaretidir. CE işareti ürünün herhangi bir uygunsuzluk durumunda üretici firma tarafından her türlü sorumluluğu alma ve gerekirse ürünü koşulsuz geri çekme anlamına gelir. CE işareti bir kalite işareti değildir. CE işareti ürünün ilgili direktiflerce belirlenen tüm şartlara uygun olarak üretildiğini ve kontrol edildiğini gösterir. CE mevzuatına uymak üreticiler için yasal zorunluluktur. Bu uyum ürün gruplarının tabi olduğu bakanlıklar, dış ticaret müsteşarlığı ve diğer kamu kurumları tarafından sağlanır. Dış ticaretimiz açısından şu an sayısı 25'i bulan yeni yaklaşım direktiflerinden biri veya birkaçı kapsamına giren bir ürünün CE işareti taşımadan Avrupa Birliği üyesi ülkelere ihracatı mümkün değildir. İç pazarımız açısındansa mevzuat uyumu tamamlanmış ve zorunlu uygulamaya girmiş ürün yönetmelikleri kapsamına giren ürünlerin CE işareti taşımadan ülkemiz piyasasına sürülmesi de mümkün değildir. CE uygunluk işareti slayttaki şekle sahip olan CE baş harflerinden oluşur. Eğer CE uygunluk işareti küçültülür veya büyütülürse slayttaki çizimde verilen oranlara sadık kalınmalıdır. Bir ürünün üzerine CE işaretini iliştirmek teknik bir konudur ve yöneticilere hukuki sorumluluklar yükler. Ürün gruplarına göre çok önemli farklılıklar içeren CE işaretlemesi için çok dikkatli çalışmalar yapılmalıdır ya da bir uzmandan destek alınmalıdır.